Bu videoyu izlemeden önce arkadaşlar bu bilgilendirme videosunu bir izleyicim bana sormuş. Şu an ekranda görüyorsunuz yorumunu. Ben de tamam videosunu da çekerim diyerek söz vermiştim. Bu nedenle bu videoyu yayınlıyorum. İyi seyirler. Selam millet, bu videoyu Camtasia Studio sekizde nasıl videolarınıza green screen olarak, yani arkası şeffaf olarak abone ol butonu ve like butonu koymanıza yarayan bilgiler vereceğim. Şimdi başlayalım. Öncelikle bu linkimizi kopyalayalım. C T R C aracılığıyla kopyaladık. Tarayıcımızı açalım. Üst kısma gelip C T R L V ile yapıştırdığımız zaman, Enter'a tıkladığımızda böyle bir site gelecek. Şimdi YouTube'a girelim. Buraya yazıyoruz. Abone ol butonu green screen. Çıktı zaten, daha önceden araştırdığım için. Biz bunu indirelim. Ben bunu sevmiştim. C T R C yaptık alttaki üstteki linkimize. Buraya yapıştırdığımız anda mavi oka tıkladığımızda yüz altmış p olarak M P dört boyutunda indir diyoruz. kırk iki kilobayt gibi bir şey ediyor. Tamam dedik. Böyle gösteriyor bize nerede olduğunu falan, nasıl bir şey olduğunu. Ardından like butonunu yapmak için ise like yazıyoruz. Like butonu green screen dediğimiz zaman ben yine bunu sevmiştim. Beğen de yazabilirsiniz. Beğen, ama beğen çıktı yazdığımız zaman güzel şeyler çıkmıyor yani. Ee, hoşunuza gidecek şeyler çıkmıyor. Bu da yedi yüz yirmi p'ymiş, M P dört boyutunda indir diyelim. Bu da yüz kırk, yüz otuz dört kilobayt. Bunu da tekrardan göstersin. Bu şekilde animasyonumuz. Tıklıyor. O şekilde böyle tıkıt falan efekt eklemişler. Masa üstümüze atalım. Ardından bunu da atalım masa üstümüze. Tamam, tarayıcılarımızı kapatabiliriz. Ardından bu iki şeyi de getirdik buraya. Toplamda dört şeye ihtiyacımız vardı. Bir tanesini atalım köşeye. Şimdi bunları nasıl yapacağız dersiniz. Camtasia Studio'yu bir açalım. Açılsın, ben geliyorum arkadaşlar. Yavaş açılıyor. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi açıldı programımız. Burada geliyoruz Import Media. Hmm, ben Minecraft videosu çekmiştim daha önceden. Bunu da alalım şu şekilde. Ufak bir denemelik Minecraft videosu çekmiştim. Onun hangisiymiş acaba? Tamam, ses kaydı da buymuş. Burada geldik masa üstümüze. Bunu Alt G R diye bir buton olması gerekiyor. Boşluk tuşunun hemen sağında. Buna basılı tutarak buna ve buna basıyoruz, tamam mı? Ve iki çift tıkladığımızda ikisini birden getirmesi gerekiyordu ama getirmedi nedense. Biz şöyle elimizle alalım. Şimdi Minecraft'ımızı attık buraya. Sesimizi de attık. Video bu şekilde. Evet arkadaşlar.
Minecraft video bu şekilde arkadaşlar. Minecraft videosu koymuştum. Ardından bunların nasıl yapıldığını göstereyim ben size hemen. Buraya abone ol butonunu koyduk. Kaç saniyeymiş? bir virgül yirmi dokuz saniye. Şu duration'ın hemen sağında yazıyor. Üstüne getirdik bu şeyi. Getirmezsek olmuyor. Bunu full ekrana taşıyalım. Full ekrana taşıdık. Şimdi yemyeşil burası. Diyeceğiniz ki bunun neresi şeffaf? Şimdi şeffaflaştıracağız arkadaşlar. Visual Properties diye bir seçenek var. Tıkladık. Remove Color. Color'un tıkladık. Select Color tekrardan. Tıkladığımız anda bütün yeşillikleri aldı. Şurayı ve şurayı neden almadığını düşünürseniz üç yüz altmış p olduğu için az da olsa çeviri, yani buradaki yeşillikleri kapatmak için şöyle bir şey yapacağız. Şunu altmışa getirip şunu şu şekilde yapacağız. kırk sekizi tercih ediyorum. Eksi kırk sekizi tercih ediyorum çünkü renkten fazla gitmesin arkadaşlar. Hmm, tamam, bu da altmışta durabilir. Bu neymiş? Bunu boş verin. Bunu direkt on yapalım. Heh. Bu şekilde arkadaşlar etrafındaki yeşillikleri kapatabilirsiniz. üç yüz altmış p olduğu için buradaki yeşillikler hala duruyor. yedi yüz yirmi p boyutundaki e, abone ol butonunu falan animasyonunu bulursanız daha güzel olur. Çünkü üç yüz altmış p olunca böyle şeyler çıkabiliyor. Şimdi like'ı koyalım. Yine üstüne getirdik. Yine full ekran yeşil. Tekrardan Visual Properties dediğimiz anda, Remove Color dediğimiz anda otomatik yapmaya çalıştı ama yapamadı çünkü. Select Color deyip şunu bir sıfırlayalım arkadaşlar. Sıfırladık mı? Select Color. Bir daha diyelim. Tamam. Oldu. Şimdi bunu tekrardan eksi kırk sekiz. Bunu da altmış. Yapmamıza gerek yok aslında. yirmi beşte kalsın. Bu şekilde bunu da böyle yaptığımız anda izleyelim. Kim dedim ben de. Başka bir oyun bulamadım çünkü en basitinden bu var. Şöyle yukarı çıkalım. Böyle gezelim. Hmm, ne yapabiliriz? Arkadaşlar birazcık kasıyor olabilir, bilgisayarım kötü dediğim gibi. Ee, birazcık kasıyor olabilir. Bu şekilde gözükmüyor. Belki şu şekilde gözüküyor. Ben tekrardan göstermeye çalışacağım. Şu git. Heh, tamam. Bunları aşağı çekelim. Bir de e, son bir şey daha göstereceğim. Bunları ikisini birden seçtiğimiz anda grup, sağ tıklayıp grup dediğimiz zaman ve buradan add access to library, yani e, kütüphanemize ekle dediğimiz anda buraya ekliyor. Burada gördüğünüz gibi eklendi artık. Burada her seferinde böyle yeşil silmek zorunda değilsiniz. Bunu alıp böyle sürükleyip buraya bıraktığınız zaman yine aynısından gösterecektir. Şu şekilde yapalım. İkisini de gösterelim. Farklı aralıklarla.
Gördüğünüz gibi mouse'umuz geldi, tıkladı. Like gelecek şimdi şu taraftan. Like de geldi ve tıkladı o da. Şimdi bir de bunu göstersin. Tekrardan yani bir videoya çoktan koyduğumuz zaman çalıştığını test ediyoruz şu anda. Evet, o da oldu. Etrafındaki yeşilliklere işte dediğim gibi o kırk sekiz elli falan yaparsanız biraz daha çok gidebilir. Ben şu an göstermeyeceğim çünkü video uzun olacak. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu iki şeyin linkini koyarım aşağıya. Şunu da koyacağım. Açıklama link, açıklamada bulabilirsiniz linklerini. Beni izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Tekrar göstereyim. Bu şekilde. Bu şekilde.
Yalnız
Yani, wallhack yok zaten. Ee, görüyorsunuz zürafamda gelmedi.